Merhaba arkadaşlar. Yeni kanalımıza hoş geldiniz. Çünkü artık <laughs> arkadaşımız işsiz güçsüz olduğu için birlikte kanal açmaya karar.
Olduğu için. Aynen.
Başlığı gördüğünüz üzere
Evet. Kore'de okuldan atıldım. Nasıl Kore'de okuldan atılabilirsiniz? Bence daha önce yapan yoktur. Var mıdır Elif?
yoktur. Uygulamalı olarak şimdi size anlatacağız. Önce yaşadıklarımızdan bahsedelim.
Evet. Aynen.
Okul harcını yüklü bir miktar olarak yatırması gerekirken arkadaşımızın ödemesi gelmediği için saat 4'e kadar beklemek zorunda kaldı. Neyse para bir şekilde geldi ama bilin bakalım burada bankalar kaçta kapanıyor?
Aynen.
3.30'da.
3.30. Yani 3.30'da bir banka neden kapanır?
Ve ATM'den o kadar büyük miktarda para göndermemize izin vermiyorlar.
Evet. Biz yabancı olduğumuz için şu an 3 dakika.
Şu an kaç dakika var? 3 dakika kaldı. Biz taksideyiz. Trafik var. Zaman. Şurası daha güzel.
Ay çok güzel. Namsan gözüküyor.
Evet. Şimdi bakalım 3 dakikada yetişebilecek miyiz challenge yapıyoruz.
Ki mümkün gözükmüyor ama yani trafik gittikçe artmaya başladı.
Evet, biz de öyle ana ölümsüzleştirelim dedik. Daha sonra umarım gülerek izleriz bu videoyu.
Ya da beni ağlayarak havaalanında Türkiye'ye.
Bir sonraki videomuzda <laughs> arkadaşım Türkiye'yi nasıl uğurladı? <laughs> Dışarının manzarası da...
Ama Gangnam'a geldik. Gangnam'ı göster bence.
Evet, size Gangnam'ı gösteriyorum. Gangnam'ın nesini göstereceğiz şöyle.
약 300m
Şu an çok havalı.
Aa, çok güzel gözüküyor.
교차점에서 대치역 청담공원.
O zaman biz bir bankaya giriş yapalım bakalım neler yaşayacağız. Devamını tekrar çekeriz. Bankaya gittik. Sizce ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Kapı duvar.
Kepenk indirmişler.
Açık bile değil. <laughs> Kepenkleri indirmişler.
Kepenkle bakışıp geri döndük. Artık işimiz vicdanlı
Aa, okul çalışanlarına kaldı sonra.
Seoul National Üniversitesi'nin vicdanlı çalışanlarına kaldı.
Aynen. Evet.
Şimdi otobüse bindik. Otobüs manzarası.
Aynen.
<laughs> Oo, dur. Şimdi yolculuk yaptıralım size. Şöyle güzel bir vlog tadında.
Çok güzel gözüküyor.
Bize durumlar böyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Çok sevdiğimiz
Çok sevdiğimiz canımız bir tanemiz Kangyo'nun doğum günü kafesine gidiyoruz.
Kong'un doğum günü kafesine gidiyoruz artık. Hani derdi tasayı bıraktık. Eğlenmeye <laughs> gidiyoruz.
<laughs> Aynen. Ama ben tahmin ettim. Sana dedim bu olacak belliydi yani böyle olacağı. O yüzden.
Evet, olsun, biz elimizden geleni yaptık mı yaptık.
Elimizden geleni yaptık sonuçta.
Aa, üzülmeyiz. Yok o 6'da kapanan bankaya gitseydik keşke de demeyiz yani.
Ha ha. Evet, keşke aynen demeyiz aynen. Elimizden gelenin en iyisini yaptık.
Siz de şahitsiniz.
Evet. Bu da kayıtlara geçsin. <laughs> Yaptık.
Kayıtlara geçsin ya.
Girdik takside gördünüz bizi. Elimizden.
Arkası çok güzel. O zaman kafeye gidince tekrar <laughs> görüşürüz.
Arka planda müzik. Camın tozu mu odaklıyoruz? Selamlar. Dünden beri herhangi bir gelişme yok. Doğal olarak. Çünkü hafta sonu. Bugün cumartesi saat 5:17 ve hava çok soğuk. Ve hava kararıyor. Çok sinir bozucu. Ben daha yeni kalkıp kahvaltı <laughs> yapmışken hava kararıyor. Ve ben dışarı çıkıyorum. Ödev yapmam gerekiyor. Şimdi dün bankadan çıktıktan sonra derdimizi tasamızı bırakıp eğlenmeye gidiyoruz derken ciddiymişiz. Eğlenirken hiç video çekmek aklımıza gelmedi. Şimdi ertesi gün ve Işılay bir yerlerde geziyor.
Selam arkadaşlar. Şu an neredeyim? Incheon'da oteldeyim. Elif'le ayrıldık. <laughs> Dün ayrılmış olduk. Dün buraya geldim, dün akşam. Ondan önce Suwon'daydım aslında. Sonra Incheon'a geçtim. Bu hafta sonu full benim turizm programlarının kapanış seremonileri var. Öyle olunca sürekli gezi halindeyim bu hafta sonu. Bu hafta sonu bitirdikten sonra önümüzdeki başvuru süreci, yani yaklaşık Mart'a kadar herhangi bir turizm programında devam ediyor olmayacağım. O yüzden hem bir açıdan üzgünüm, bir açıdan da mutluyum <laughs> çünkü çok yorulmuştum bu dönem. 3 programda birden katılıp yetişmeye çalışıyordum. O yüzden öyle. Onların kapanış seremonileri olduğu için Elif'le ayrılmış olduk. Şimdi o kadar uzattım ki giriş, okul ne oldu? Okul şu an haber bekleyeceksin bizden dedi. Bursun harcı yatıramadığım için. Şöyle bir şey var. Onu da açıklamak istiyorum. Yetkililer. <laughs> Şimdi normalde benim maaşım ve bursum var. Proje bursum. Normalde 25'inde yatması gerekiyor ve yatırmadıkları için böyle bir problem yaşadık. Hani şöyle düşünmüş olabilirsiniz ya, hani bir gün mü sadece yatırılıyor da böyle bir şey geldi başına diye. 4 gün süre vardı. 25'i son gündü. 25'inde de maaşım geldiği için Proje paramla birlikte yatacağını düşünerek ona göre ayarlamıştım kendimi. O yüzden oldu yani. Buraya geliyorsanız şunu da, özellikle SNU'ya geliyorsanız, diğer üniversiteleri bilmiyorum ama hiçbir şekilde günü gününe yatmıyor. 25'inde yatacak olan bazen kafalarına göre bir hafta gecikebiliyor. Maaşın hiçbir şekilde belirli bir tarihi yok. O açılardan da çok zorluyor açıkçası. Düzensizlik, yani biz öğrenciyiz sonuçta ve <laughs> zengin ailelerden gelmiyoruz çoğumuz. Öyle olunca açıkçası maddi konularda böyle sıkıntılar olabiliyor. Dediler ki haber bekleyeceksin deyip kapattılar telefonu. Şu an ne olacak bilmiyorum. Yani okuldan atıldım mı? Hala öğrenci miyim? Hiçbir şekilde bir bilgi yok. Haftaya pazartesi büyük ihtimalle arayacaklar diye düşünüyorum. O zaman tekrar görüşürüz. Ben şu an otelin açık büfe kahvaltısı varmış. Ona mutlaka gidin dediler. Ona gideceğim. Odanın da böyle. Odayla. Ya size çiçeğimi göstereyim. Dün bize, ben geç geldiğim için normalde seremonide vermişler. Bunun seremonisine katılmadım ama çok güzel çiçeğimiz var. <laughs> Böyle çiçek verdiler. Öyle. Çiçekle veda edeyim size. Elif de dün Kanyon'un doğum günü kafesine gitti. Birazcık kıskandım açıkçası. <laughs> Kafe tam kitap okuma, çok güzel bir yerde. Neyse, sizi Elif'in daha eğlenceli kitap okuma <laughs> ve doğum günü kafesiyle baş başa bırakıyorum. Görüşürüz.
Ben de şimdi Kanyon'un doğum günü kafesine gidiyorum. Buralarda, hatta dün de ona gittik. Buralarda idollerin doğum günlerinde fansite'ları toplanıp doğum günü kafesi yapıyorlar. Yani doğum günü çocuğu gelmese de fanlar kendi aralarında doğum günü kutluyor diyebiliriz. Dün 3 tanesine gittik. Şimdi ben de bir tanesine gideceğim ama normalde böyle içecekli, yiyecekli falan menüler alıp idollerin, nasıl diyeyim, fotokartlarını ya da posterlerini vesaire bu şekilde küçük hediyeler veriyorlar yanında. Ama bu konsept biraz farklı. Kitapçıdan alıyorsunuz. Yani herhangi bir içecek ya da yiyecek değil de etkinlik için belli kitaplar belirliyorlar. Onlardan alıp hediyelerimizi alacağız. Işılay'ın şu an ayrı bir program olduğu için aslında benim bugün gitme planım yoktu ama kafam esti, dedim gideyim. Çünkü kaçırmak istemiyorum. Konsepti çok güzel çünkü. Şimdi gidip onun için de alacağım. Bakalım bizi neler bekliyor.
Evet, doğum günü kafesine yani kitapçısına gittim. Şöyleydi. Kitap siparişi verdik ve yanında hediyeler verdiler. İki tane aldım ben. Birisi Işıla'ya, birisi bana. Şu bir setin hediyesi. Bu onewe'nin şarkı sözlerinin yazdığı kalemler verdiler böyle. Hep senin yörüngende döneceğim. Aslında onewe'nin şarkı sözleri ama hepsi Kanghyun'un kendi yazdığı şarkılar. Burada da Regulus şarkısının yani Yaengsong sözleri yazıyor. Kitapları önümüzdeki hafta adrese gönderecekler. Böyle fotokartlar verdiler. Çift yönlü çok tatlı. <laughs> Kitapçıya oturamadığım için başka bir yere gelip oturdum. Onları inceliyorum şimdi. Kanyon doğum günü kafesi maceramız da buraya kadardı. Şimdi biraz kahve içip artık yurda döneceğim. Bakalım Işılay ne yapmış, ona dönüyoruz.